İstiklal Marşı Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim Milletimindir ancak Çatma kurban olayım Şiddet bu Celal. Sana o Hattim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin, tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçakları uğratma. Sakın, siper et gövdeni. Dursun bayasızca akıl. Doğacaktır sana var. binlerce kefen siz yatanı, Sen şehir oğlusun. İncitme yazıktır atanı. Verme dünyalı Olsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak. Her Her ham değil ilahi Boşanır kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi Yerden naşım O zaman yükselerek Arşa değer belki başım Dalga